Alvin. Canım kardeşim. Ben geldim bebeğim. Ben geldim prensesim. Alvin. Aç gözlerini abiciğim. Aç gözlerini. Ben geldim abiciğim hadi.
Kardeşini bu halde görmek o kadar zor ki. Seni çok iyi anlayabiliyorum Demir.
Sen nereden bileceksin ki? Nasıl anlayacaksın beni? Ece'yi hiç ölümün kıyısından aldın mı? Hem de bir kez de değil.
Sandığından çok daha fazla ortak noktamız var seninle. Belki benim kardeşim öyle bir hastalığa yakalanmadı ama canın pahasına onu korumanın ne demek olduğunu çok iyi bilirim ben. Eğer küçük yaşta aileni kaybettiysen, kardeşine hem anne hem babalık yapmak zorunda kaldıysan, kardeşten öte evlat gibi oluyor. Varlığı her şeyin üstesinde oluyor. Sevgisi paha biçilemez oluyor. Siz yine şanslıymışsınız. Teyzeniz size sahip çıkmış. Küçük yaşta ortada kalmamışsınız. Annesiyle babasını kaybetmiş. İki çocuğun sevgi bağı her şeyden üstündür. Her şeyden üstündür.
Gerçekten öyle.
Kardeşin yoğun bakıma girmeden ne yapmış biliyor musun Demir? Seni sayıklamış. Seni yanında istemiş. Bilincini kaybedene kadar senin adını söylemiş. Sen neredeydin? Sen onun yanında değildin. Yoktun. Teyzen ve ben hep yanındaydık. Ama yetmedi. Senin varlığın gibi olmadı.
Lütfen Aysun. Lütfen yapma.
Sana hesap sormak ya da canını acıtmak için söylemiyorum bunu Demir. Her davranışımızın bir sonucu oluyor. Ve maalesef o sonuçlar sevdiklerimize zarar verebiliyor. Bak Demir. İyi bak. Kardeşin en zor zamanında yanında değildin Demir. Burada yoktun Demir. Bu kızın yanında değildin. Neredeydin Demir sen? Ne yapıyordun? Değdi mi buna Demir? Neredeydin?
Nerede, ne yaptığımın ne önemi var Aysun? Kardeşimin en ihtiyacı olduğu anda yanında değildim. Evet. Ama nerede, ne yaptığımın ne önemi var? Ben zaten bunun büyük vicdan azabını çekiyorum. Lütfen. Lütfen üstüme gelme.
Peki. Anlatmak istemiyorsan anlatma. Sadece bir düşün. Bu acıya değdi mi? Sen karar ver. Kardeşine bir şey olursa ömür boyu vicdan azabı çekme diye söylüyorum.
Allah'ım ne olur yardım et bize. Ne olur. Hadi prensesim. Hadi benim güçlü kızım. Aç gözlerini. Abine gel ne olur. Abisinin prensesi. Yetiştim sana. Gidiyorum. Yine uyanacaksın. Benim tek dert ortağım olacaksın. Hadi güzelim. Hadi aç artık gözlerini. Doktor bey. Merhaba. Ben Elfin'in abisiyim. Demir. Kısa bir an bile olsa yanına girebilir miyim?
Vallahi maalesef Demir Bey, yoğun bakıma ziyaretçi almamız mümkün değil. Enfeksiyon riskini göze alamayız. Hem zaten şu an kendisi komada, yani sizle bir iletişim kuracak bir pozisyonda değil maalesef.
Anlıyorum, anlıyorum sizi ama bakın beni duyacağına, beni hissedeceğine o kadar eminim ki. Ben çok önemli bir sebepten ötürü kardeşimin bana en ihtiyacı olduğu anda yanında olamadım. O adımı sayıklarken, beni yanında isterken yetişemedim ona. Lütfen kısa bir an, çok kısa. Onun hep elini tutacağımı, hiçbir zaman yanından ayrılmayacağımı söylesem yeter. Sadece bunu istiyorum.
Pekala. Bir seferlik müsaade edeceğim size.
Çok teşekkür ederim. Çok minnettarım.
Yalnız bütün önlemleri almamız lazım. Çünkü steril bir alana gireceksiniz. Sizin de hazırlanmanız gerekiyor.
Tabii tabii, ne lazımsa yaparım. Ne isterseniz.
Siz o zaman burada bekleyin. Ben hemşire hanıma haber vereyim, size kıyafetleri getirsin.
Çok sağ olun.
Bak geliyorum yanına. Biraz daha dayan. Hemen geleceğim. Güzel prensesim geliyor. Bekle.
Demircim, burada mıydın?
Ne oldu? Yine ortadan kaybolurum diye mi korktun? Oldu olacak bir kelepçe tak. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım.
Demir, çok özür dilerim. Biraz önce fazla üstüne geldim biliyorum. Canını acıtmak istemedim. Sana sürekli hesap soruyormuş gibi hissettirmek de istemem. Ama Elfin, durumu bu kadar kritikken o kadar endişelendim ki. Çok tedirgin oldum. Çok korktum. Ne yapacağımı bilemedim Demir. İnan Elfin kadar benim de sana ihtiyacım vardı.
Samimiyetine inanmamı bekliyorsun Aysun.
Demir, yapma. Sana ve ailene ne kadar değer verdiğimi anlaman için benim daha ne yapmam gerekiyor Demir? Bak yine en zor zamanınız. Yine ben yanındayım. Ben buradayım Demir. Elimden geleni yapıyorum ve bundan hiç gocunmuyorum. Bana güvenmiyorsun hala. Hayatına dahil etmiyorsun. Ama ne yaşarsan yaşa. En zor günlerinde ben yine burada olacağım. Senin yanında olacağım. Sana destek olacağım. Bir gün gelecek. Güveneceksin bana, inanacaksın. Ben o anı hep bekleyeceğim Demir.
Hastanın yanına girerken bunları giymeniz gerekiyor. Şurada giyinebilirsiniz.
Tamam.
Buyurun.
Fırsat bu fırsat. Senin bu en savunmasız halinde bütün kapılarını zorlayacağım. Sonunda beni kalbine almak zorunda kalacaksın Demir.
Geliyorum prensesim. Geliyorum. Hadi aç şu gözlerini de. Bak yine bana. Güç ver yine abine. Sen benim tek dayanağımsın. Hadi aç sen de gözlerini.
Her şey yoluna girecek Demir. Elfin çok iyi olacak. İyi olacak. Buradan el ele birlikte çıkacaksınız. Sakın. Sakın inancını kaybetme, tamam? Eğer kötü hissedersen ben de hemen hazırlanayım, seninle birlikte gireyim. Destek olurum sana.
Gerek yok. Kardeşimle yalnız kalmak istiyorum.
Tamam canım, sen bilirsin.
Bu arada sen gitmek istiyorsan gidebilirsin. Ben varım. Teyzem var. Boşuna bekleme.
Zorunda olduğum için beklemiyorum ben burada. İstediğim için bekliyorum. Elfin iyileşene kadar gerekirse günlerce burada sizinle birlikte beklerim. Sizi asla yalnız bırakmam. Bunu sakın unutma Demir.
Demir Bey, hazırsanız buyurun girelim.
Hazırım.